Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Ben şüpiş, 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 şüpiş varım, şüpişim var, şüpişim var.
Ben de bugün biliyorum arkadaşlar. Gizli gizli duydum Zuzu.
Hadi hadi hadi.
Zuzu söyleyeyim mi?
Söyleme.
Arkadaşlar ben size sessiz söyleyeyim.
Ay ay geldim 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 geldim.
Tamam.
Ya. Ama da ay ya.
Selam Zuziş.
Hoş geldin Dudiş.
Merhaba. Ben Siziş.
Ay Zuzi kamera burada. <laughs> Ne haber?
Merhaba.
İyi.
Ça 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 ça.
P K X'lere hayatlar nasıl gidiyor Zuzi?
Çok güzel. Ama sizle ayrı bir güzel.
Uhu, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir irtibat. Bugün ne yapalım ya? Ben çok sıkıldım.
Dans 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 dans.
Dans dans dans.
Bence okula gidelim.
Olur.
Tamam. Bırı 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 bırı.
İlk ben gideceğim.
Iı, İlk ben.
Hayır ilk ben ilk ben ilk ben ilk ben. Çünkü benim ayağımda patenlerim var. İlk ben gideceğim tabii ki de.
En yavaş niye ben gidiyorum?
Yo ben geldim bile, okulun içindeyim.
Hmm, Zuzu biraz iddialı. <laughs> Bizim asla onu yenemeyiz. Hepimiz ayrı dünyalara gidiyoruz arkadaşlar. Neden? Bilmiyorum. Herkes ayrı dünyalara gidiyor.
Niye?
Çünkü evet, oyunumuz öyle.
Çünkü oyun öyle.
<laughs>
Hı.
Şöyle iki hepsini davet ediyorum. Aa, Zuziş. Ben Zuzi, Zuziş'in dünyasına gel. Ben Zuziş'e gittim yanlışlıkla.
Ben iş bende gözükmüyor.
Ben davet edeyim o zaman.
Ay, yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Geldim, geldim.
Kabul etme.
Tamam.
Selam Zuziş. Arkadaşlar ben burada e, çok güzel hayvan tahmin...
Dudu.
Burada bilim şeyi var. Ben oradan hayvan tahmin etme oyununa girdim.
Nerede?
König.
Nerede bileyim?
Ne?
Bileyim yeri nerede acaba?
İleriye git.
Buldum.
Git git git. Orası değil ya. İleri. İlerideki tahta.
Ee,
Burası galiba.
Evet burada.
bu işi.
Eşek. Evet doğru.
Aa.
Aa.
Nerede oynuyorsun sen?
Şuradan.
Hmm.
Hı.
E, e,
Ya kapibaraymış bu. Ben yanlış bildim. Hmm.
geyik.
Festival kelebeği.
Geyik. Kesinlikle geyik.
Bu ne? Yarasa.
Ejderha.
Manitor. Bu ne?
Ee, aladan.
Manda.
Hmm. Erkek tavus kuşu. Bu oyun çok zormuş.
Koyun ya.
Ben bir lavaboya gidiyorum.
Güvercin.
Bakmayın.
Kıyı
Arkadaşlar bakmasanıza ya. Arkadaşlar buraları kırparım. Çünkü tuvaletim var. Altıma yapmaktan. Allah! Arkadaşlar.
Bu ne? Bu. Tavuk.
Arkadaşlar.
Manda.
Benim olduğum grup bu. Siz de gelin buraya.
Aa bu
Manifest
Pembiş oynuyorum
kim?
ya yedi yedi yedi.
kendi pembiş.
Gülmeyi unutma.
Yakın. Üç yanlışım var.
Bugün money manifest ya.
Manifest ya.
Manifest ya.
Ya mani manifest ya la la.
Money manifest ya.
Manifest ya.
Bakın öldüm Zuzu.
Bugün gidip manifest dansı yapalım o zaman.
Neredesin? Hayır hayır hayır. Suziş, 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 Suziş.
Ne oldu? Neredesin? Zuzu.
Arkadaşlar çocuklara şaka yapıyorum. Buraya giriyorum.
Suziş.
Buradayım.
Neredesin?
Zuzu.
Koş, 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 koş.
Nereye nereye? Zuzu.
Burası mıydı? Evet, gel, gel.
Ne oldu?
Öldü, öldü.
Kim öldü? Ben kim öldü ya?
Mia.
Ne?
Anne ne kadar ölmüş.
Burada burada. Çocuk burada zaten, görmüyorsunuz mu?
Hayır ölmüş. Bakın kemikleri var hatta. Kalbi.
Şaka!
Aa.
Nasıl da yediniz? Ha! Zuzu. Zuzu'nun üstüne basalım, ölmüştü ya.
Yap yap yap.
Zuzu.
Bak.
Orası sıcak bir oda.
Bu ne? Aa bu ne ya?
Kemiklere bakıyor bu da.
On havaya kal.
Kırıklara. Zuzu bir sürü kırığın var ya. Çok sağlıksızsın.
Yap.
Hmm.
Ya.
Zuzu. Zuzu dur.
Diş macunu oturacağım. Diş macunu. Ben niye taş atıyorum acaba?
Ben niye oturamıyorum acaba?
O sırada benim sizi umursamazlık kız şaka mı?
Çivila, çivila, Ali, Ali.
Çivila, çivila.
Çivili zoli zolo çivila ela.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim, gidin.
Yok. Peki.
Aa, bizim arkadaşımız Melis var ya, Zuzu.
Gelin eve gidelim.
Evet.
Onun yaptığı içki şeyden buldum.
Neredesin?
İçecekten bak. Bak buradayım.
Ben uyuyayım mı?
Oo.
Sen neredesin?
Ben mi?
Mia.
Evet, oradasın.
Yemek yapıyorum.
Bak ben şimdi uyuyayım mı? Uyuyayım mı ben? Hop.
Uyu.
Bunu çantama nasıl atacağım?
Uyudum.
Bunu çantama nasıl atacağım?
Ne canım?
Bunu çantama nasıl koyacağım?
Atamazsın. İçe, sadece içebilirsin onu.
İçelim bakalım.
İçemez ki. Yapabilir.
Hmm.
Aa, Zok, Zuzu uyudu.
Ben gizli yemek yiyorum artık.
Aa bak Zuzu, Zuzu peşinde biri var.
Zuzu. Zuzu.
Anam bana yardım et yarabbim.
Zuzu korkma, buradayım. Hala peşinde.
Senin gelirim ben de. Zuzu benim ben bak. Dırıt.
Kötü.
Zuzu'nun yaptığı iskirden yapalım biz de. İşki, İsmini unuttum.
Mia. Mia.
Efendim.
Onu nereden buldun?
Bir şeyler yaptım. Orada çıktı.
Neler yaptın?
Bilmem.
Ben gözüküyor muyum arkadaşlar?
Gö- ben şu an senin yanında değilim ki arkadaşlar seni göremez Zuzu. Çevira, çevira.
Ya size diyorum ben. Arkadaşlar demiyorum.
Ben seni görmüyorum ki.
Uf. Ya Zuzu.
Aa, aa çok kötü başım dönüyor. Ah.
Ya Mia ya uyuma. Z Z işaretler çıkıyor.
Ben uyandım.
Mia. Zuzu. Zuzu Mia bayıldı.
Zuzu.
Ne?
Zuzu Mia bayıldı.
Neredesin? Neredesin?
Aa, buradayım. Ama Mia'yı bulamıyorum. Kaçtı gitti. Zuzu gitme. Dur sen çocuğum.
Çok sıkıldım. Gidelim.
Neredesin Mia? Zuzu. Ne diyorsun?
Çaklan çaklan bu yere çaklan.
Saklandım. Yaptı boku.
Mia gelene kadar burada bekleyelim.
Tamam.
Mia'yı gördüm. Mia burada. Mia burada.
Mia.
Merhaba.
Merhaba. Eve gidelim mi?
Zuzu. Hadi gelin kapanış yapalım. Doğruluk mu cesaret mi oynayalım diğer ikinci partta.
Tamam.
Tamam.
Hadi gelin. Yanıma gelin lan. Biriniz bir tarafıma, biriniz bir tarafıma gelin.
Tamam.
Ve bu videomuzun daha
Sonuna geldik.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
İyi.
ne yapsınlar Zuzu?
Like.
Peki Zuzu ne yapsınlar?
Abone.
Başka?
Yorum.
Bir de bildirimleri açıp. Bu kadar.
Bir de bildirimleri açın.
<laughs> Hadi görüşürüz. El sallayın kız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Sizi çok seviyoruz.
Çık kız. Görüşürüz.
El sallayın.
Bye bye.
Allah.